Beyin göçü niye oluyor? Esasında oradan bir başlayalım. Ya bizim kabiliyetli gencimiz imkan bulamıyor ya da yine kabiliyetli bir gencimiz var ama normal imkanlara sahip olsa kalacak ama hayat bulamıyor, yaşam alanı bulamıyor. Ee, bir şarkı vardır, deryada bir gül açmış o da su diye ağlar diye mısraları olan bir şarkı bilirsiniz. Şimdi Türkiye'nin pozisyonu esasında bu. Deryada bir gül açmış, o da su diye ağlıyor. Biz gençlerimizi hiçbir zaman sahiplenmedik. Türkiye Cumhuriyeti olarak. Biz bunları kazanalım derdine hiçbir zaman düşmedik. Bakın Atatürk kurduğu cumhuriyette öyle şeyler yaptı ki, örnek veriyorum, Batman'ın Raman Dağı'nda bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yanlış hatırlamıyorsam petrol bulundu. Ve bu petrolü arama, petrol arama şirketini Atatürk kurdu ve bu petrolü bulması için Amerika'da ikamet eden bir Türk'ü Türkiye'ye davet etti. Ve dedi ki gel ülkene hizmet et. Ve Amerika'dan kalktı geldi. Niye geldi? Çünkü inandı. Çünkü Atatürk'e inandı. Güvendi. Güvendi. Dedi ki ben bu adamla hem çalışmalarımı yaparım, hem geleceğimi kazanırım, hem milletime hizmet ederim. Şimdi Türkiye'de yaşayan bir genç kime güvenecek? Kendine çalışsa imkan yok. Başkasına çalışsa, dese ki ya ben bu adama güveniyorum, bunun için çalışacağım, buna faydalı olacağım dese, adamın öyle bir beklentisi yok, öyle bir derdi yok. Çalışma diyor. Şu anda gencimize uygulanan psikoloji bu. Milleti için çalışmaya kalksa buna da imkan yok. Yapabileceği hiçbir şey yok. Dolayısıyla bizim gençlerimizi sahiplenen projeler ortaya koymamız lazım. Bugün mesela gazeteci çıkıyor diyor ki ben diyor işte bir bakanla ilgili cebimde beş kuruş para yoktu. Yanına gittim, benim altıma araba verdi, işte bana oda verdi, bana danışmanlık yap dedi diye anlatıyor. Ve Türkiye'nin düştüğü sarmalları işte izliyoruz oradan buradan. Çok konuya girmeye gerek yok. Yani o beyefendiye yapılan yatırım e bizim gencimize çok mu? Gelin bu gence yapalım. Belki bu genç bu ülkeden bir Facebook çıkaracak. Bu genç bu ülkeden belki bir Alibaba nokta com çıkaracak. Bugün bu genç belki bu ülkeden bir Google çıkaracak, bir Apple çıkaracak. Hani böyle marka isimleri zikrediyorum ama bunlar artık marka değil. Bunlar artık evrensel firmalar. Devlet düzeyine gelmiş firmalar. Bugün bahsettiğimiz firmaların bütçeleri Türkiye'nin gayri safi milli hasılasından fazla. Bu noktaya gelinmiş. Belki ülkeden bunları çıkaracak ve ben eminim ki belkisi fazla bunları çıkaracaklar. Bu gençler var bu ülkede. Bu potansiyeller var bu ülkede. Ve bu potansiyelleri devreye koyabilirsek evet gençlerimizi kazanırız. Vatanına, milletine ait ve aidiyet isteyen, hisseden gençler haline getiririz. Ha, bu noktada tabii her şey yatırım mı? Her şey işte bu gence iş yaptırmak mı? Hayır. Bir de bunlara Gerçekten Atatürk bilincini ve Cumhuriyet bilincini aşılamamız lazım. Bu da nasıl mümkün? Bu da tam olarak işte Haydar Hoca'nın ortaya koyduğu işte hoş geldin Atatürk teziyle mümkün. Türk milletini son elli altmış belki yetmiş yıldan beri atasından uzaklaştırmaya dönük bir politika izlendi bu ülkede. Ve bunu yaptıranlar hiçbir zaman Türkler olmadı. Her zaman dış güçler oldu. O dış güçler dış güçler diye bugün haykırılıyor ya, faiz lobileri deniyor ya, ekonomi lobileri deniyor ya, bunlar bize ekonomiden darbe vurmadı. Bunlar bize faizden darbe vurmadı. Bunlar bize bizim tarihimizle, bizim atamızla bizi uzaklaştırarak darbe vurdular. Bizim zihniyetimizle oynadılar. Şimdi bunu aşılamamız için gerçek Atatürk'ü ortaya koymamız lazım. Ve biz gerçek Atatürk'ü ortaya koyarsak emin olun bütün millet aşık olacak. Çünkü böyle bir lider yok. Böyle bir lider tarihte yok. Müthiş bir insan. Ve o aşk ile öyle bir sarılacağız ki vatanımıza. Çünkü o bizim için gerçekten yatak yüzü görmedi. Yastığa başını koyamadı. Yıllarca savaş meydanlarında bizler için savaştı. Ya bu Atatürk bizim için canını koydu ortaya. Bir başka millet için değil, bizim için. Ve günün sonunda yaptığı iş de şu. Her şeyi başardım ve bütün egemenliği kayıtsız şartsız tüm Türk milletine verdim dedi. Çok tabii bir şekilde, rahat bir şekilde artık kralınız benim diyebilirdi. Veya onu geçtim, ben hilafeti aldım, halife benim de diyebilirdi. Bakın olayı dini yönden de suistimal edebilirdi. Dolayısıyla ne yaptı? O bütün halifeliği meclise bıraktı. Dolayısıyla Türk milletine bıraktı. Dedi ki bunun da kararını ve kaderini bu millet belirleyecek dedi. Şimdi Atatürk bunları yaptı ama biz atamızla barışıp, biz atamıza aşık olup, çok açık söylüyorum, aşık olup Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet payidar kalacak şekilde muhafaza edecek gençlikleri yetiştiremedik. Bunu yapmamız lazım. Bu gençleri anlayacağız, dinleyeceğiz ve tarihiyle barıştıracağız ve Cumhuriyeti ilelebet taşıyacak gençler oluşturacağız.
Merhaba değerli arkadaşlarımız. Videolarımızın devamı için bizleri desteklemek isterseniz lütfen videolarımızı paylaşalım ve kanalımıza abone olalım. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederiz.